Sevgili seyirciler, konumuz 9 çete, 9 ayet. Çete, Türk Dil Kurumu sözlüğünde şöyle tanımlanmış. Yasa dışı işler yapmak veya etrafındakileri korkutmak amacıyla bir araya gelmiş topluluk. Haydut ise şöyle: silahlı soygun yapan kimse. Bu sözcüklerin Türkçe'ye Sırpça çeta ve Macarcadan hajdu geçmiş olması da ilginç. Kur'an'da ülkede fesat çıkaran 9 çete diyerek Hazreti Salih'in kavminden ateşe çağıran liderler çete elebaşları diyerek de Firavun yönetiminden bahsedilir. Şöyle denilir: ülkede yapıcı hiçbir şeye yanaşmayan ve boyuna yıkıcı davranıp fesat çıkaran 9 çete Tis'atu Raht vardı. Neml suresi 48. ayet. Keza Kasas suresi 41. ayette de onları ateşe çağıran çete elebaşları eimmeten yed'ûne linnâr yaptık denilir. Kur'an sahipsiz bulduğu her şeyi talan eden, oluşturdukları 9 çete ile herkese ait olan üzerinde soygun, talan, hırsızlık ve soysuzluk, yolsuzluk iktidarı kuran Semud çetelerine Hazreti Salih aracılığı ile ortalığa sahipsiz bir deve salarak Allah'ın devesine dokunmayın çağrısı yapar. Allah'ın devesi Nagatallah, yani Türkçe'de Allah'ın dağı, Allah'ın suyu dememiz gibi sahipsizliğin, özel şahıslara ait olmamanın, yani kamu malı olmanın ifadesi oluyor. Zira Allah'a ait olan her şey aynı zamanda herkese, ennasa ait demektir.
Bunlara dokunulmamalı, soyguna ve talana girişilmemelidir. Çünkü onların üzerinde herkesin hakkı vardır. Allah'ın devesine dokunmayın demek bu anlama gelmekteydi. Malum Semud ileri gelenleri Hz. Salih'in çıkışını kurdukları çete düzeni için tehdit sayarlar ve o bildik kadim yönteme başvururlar. Fail meçhul cinayet. Şöyle derler: Allah'ın adını anarak kendi aralarında bir gece evini basarak onu ailecek katledelim. Sonra yakınlarına olay anında orada değildik, İnanın hiçbir şeyden haberimiz yok deriz diye anlaştılar. Neml suresi 49. ayet. Onlar bir plan kurarlar. Fakat hiç fark edemeyecekleri bir yerden Allah planlarını alt üst eder. Yani baskın, suikast ve ele geçirme planları akamete uğrar. Aynı şekilde Kur'an halkını sınıflara ayıran, zayıfları ezen, erkeklerine kurbanlık koyun muamelesi yapan, kadınları hayasızlığa zorlayan ve böylece ülkede devlet terörü estiren Firavun yönetimine Hz. Musa aracılığı ile 9 ayet iletildiğini söyler. İsra suresinin 101, Neml suresinin de 12. ayetinde. Bu 9 ayetin ne olduğunu Hz. Peygamber şöyle açıklamıştır. Safvan bin Assal'dan o şöyle demiştir. Bir Yahudi arkadaşına bizi şu peygambere götür de apaçık 9 ayet hakkında soralım dedi. Bunun üzerine hep beraber Hazreti Peygamber'in yanına gittik. O ikisi soruyu sordular. Hazreti Peygamber şöyle buyurdu. Bu 9 ayet: 1. Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmayın. 2. Hırsızlık yapmayın. 3. Zina yapmayın. 4. Adam öldürmeyin. 5. Sihir yapmayın. 6. Faiz yemeyin. 7. İftira atmayın. 8. Savaşta kaçmayın. 9. Cumartesi yasağına riayet edin. Dir dedi. Bunun üzerine o iki Yahudi ayağa kalktı ve Hazreti Peygamber'in ellerini ayaklarını öperek şöyle dediler. Şehadet ederiz ki eğer kavmimiz tarafından öldürülmekten korkmasaydık hiç şüphesiz sana tabi olurduk.
Tefsirlerde bu böyle geçer. Öyle anlaşılıyor ki bu rivayetlerinde görüldüğü gibi bunlar aslında Firavun yönetimine yönelik çağrılardı. Çünkü Hazreti Musa'dan bu 9 ayeti Firavun yönetimine iletmesi istenmişti. Firavun'un ateşe çağıran çetelebaşları, yani eimme, bunlara uymaya çağrılmıştı. Peki bunları bugün nasıl anlamalıyız? Şehre, ülkeye, dünyaya egemen 9 çete ve ateşe çağıran çetelebaşlarına 9 ayet bugün için ne anlama geliyor? Öyle ya, şu an ortada ne Salih var, ne Semud, ne Allah'ın devesi, ne Firavun, ne de Musa. Bunlar toprak olalı binlerce yıl oldu. Asıl sana, bana, ülkeme dair, yani bugünkü dünyaya ne diyor ona bakmalı değil miyiz? Buradan bakınca dünyanın gelmiş geçmiş tüm çetelerine son derece diri, yaşayan evrensel çağrılar yapıldığını görüyoruz. Sanki doğrudan doğruya günümüzü, çağımızı anlatmakta. Hazreti Peygamber'in tefsirinden ilhamla 9 ayet bize ne diyor ve bakın 9 çete ne manaya geliyor? 1. Allah'a ortak koşmayın. Yani Allah'ın yarattığı şu yeryüzünde insanlık üzerinde tanrılık taslamayın. Dünya egemenliği sevdasından vazgeçin. G8 adı altında ABD, İngiltere, Almanya, Fransa, İtalya, Japonya, Kanada, Rusya, İspanya'da dahil olunca G9 oluyor. Yeryüzünün 9 çetesi misiniz siz? Sizden büyük Allah, insanlık var. Aynı şekilde egemen olunan ülkelerde 1. Askeriye, 2. Bürokrasi, 3. Yargı, 4. Medya, 5. Aydınlar, 6. Sermaye, 7. İstihbarat, 8. Sivil toplum örgütleri ve 9. Emekliler içinden devşirerek Kamuda çete yuvalanmaları oluşturmayın. Yasa dışı yollarla herkese ait alanı, yani kamuyu ele geçirmeye kalkışmayın. Kendinize devlet tanrısı icat edip onun arkasına sığınarak karanlık işler çevirmeyin. Sizden büyük Allah var, halk var, millet var. Birinci olarak bu anlama geliyor. İkinci olarak adam öldürmeyin. Hz. Musa'ya verilen 9 ayeti açıklıyoruz. Hz. Musa'ya verilen 9 ayetin ikincisi de adam öldürmeyindi. Adam öldürmeyin bugün için ne anlama geliyor? Suikast planları yaparak, faili meçhul cinayetler işleyerek, anaları dul, çocukları yetim bırakmayın. Egemenlik hırslarınız uğruna insanları katletmeyin. Bir insanı öldüren bütün insanlığı öldürmüş gibidir. Üçüncüsü olarak hırsızlık yapmayın. Yani herkese ait olan kamu malını çalmayın. Kamu arazilerini peşkeş çekmeyin. Usulsüz ihalelerle eşe, dosta, eşi dostu nemalandırmayın. Nitelikli dolandırıcılık yapmayın. Zimmetinize para geçirmeyin. Herkese ait olanı talan etmeyin. Allah'ın suyu, arazisi, petrolü, doğal gazı, dağı, taşı üzerinde nasıl olsa sahibi yok diye akbabalar gibi uçuşmayın. Dördüncü ayet, Musa'ya verilen 9 ayetten dördüncüsü, zina yapmayın. Nikah ve evlilik topluma sunulmuş bir arz, ırzdır. Nikah sözleşmesi ise verilen söz, ilke, kural, nomos demektir. Bunu ihlal eden, topluma arz ettiği şeyi çiğnemiş, sözün namusu ile yaşamamış, eşini aldatmış demektir. Eşini aldatan ise herkesi aldatır. Lümpen ve pespaye yaşamayı bırakın. Aile sorumluluğu içinde kendinize erdemli ve dürüst bir hayat kurun. Beşinci ayet, faiz yemeyin. Haksız kazanç peşinde koşmayın. Verilmeyeni almayın. Hakkınız olmayanı istemeyin. Sermaye gücünü kullanarak insanları kredi kartı kölesi yapmayın. İçinde emek ve alın teri olmayan kazanç hırsızlık ve yolsuzluktur. Altıncı ayet, sihir yapmayın.
Musa'ya verilen 9 ayetten 6.'sı sihir yapmayın. <coughs> Yani olayları çarpıtmayın. Olanı başka türlü göstermeyin. Göz boyayarak gerçekleri örtbas etmeyin. Bilimsel ve teknik bilgilerinizi zulüm düzenlerinin emrine vermeyin. Olanı başka türlü göstererek kan ağlayan dünyayı, acı çeken halkları sanki hiçbir şey olmuyormuş gibi, her şey toz pembeymiş gibi göstermeyin. Ekranları bir simülasyon, yani olanı başka türlü gösterme aracı olarak kullanmayın. 7. ayet, Hz. Musa'ya verilen 9 ayetten 7.sinin günümüzdeki anlamı iftira atmayın. Yani yalan yere insanları karalamayın. İnsanları olmadıkları şeylerle suçlamayın. Muhalifleri toplumun gözünde düşürmek için andıçlamayın. Suçsuz yere insanları adi iftiralarla sindirmeye çalışmayın. Montaj kasetler hazırlayıp tedavüle sokmayın. 8. ayet, savaştan kaçmayın. Kamunun her türlü nimetinden istifade edip iş savaşmaya, yurt savunmasına gelince kendi çocuklarınızı yağlı bağlı yerlere sevk ettirip kimi kimsesi olmayan garibanları cephelere sürmeyin. Ve nihayet 9. ayette cumartesi yasağına riayet edin. Yani hukuku delmeyin. Hukuku işinize gelmediği zaman çiğneyip geçmeyin. Hukuk hilelerine başvurarak dolap çevirmeyin. Kitabına uydurarak hukuk ile oynamayın. İşte bunlar başta Semud'un 9 çetesi ve Firavun'un ateşe çağıran çete elebaşları olmak üzere dünyanın gelmiş geçmiş tüm çetelerinin ortak özellikleridir. Şurası unutulmamalı ki 9 çete ülkelerde, yeryüzünde bittikçe 9 ayet de adalet arayan yüreklere inmeye devam eder. Siz bu 9 ayeti 99 veya 999 ayet şeklinde çokluktan kinaye olarak da anlayabilirsiniz. İster 9 deyin, ister 99, iyiliğe, güzelliğe, doğruluğa, dürüstlüğe, gerçeğe, adalete, paylaşıma, sevgiye ve merhamete dair bütün sözler O'nundur, Ondandır.
İçi kötülük ve fesat dolularda biten fucur ilhamı ne kadar çoksa, içi iyilik ve adalet dolulara inen takva ilhamı da o kadar çoktur. İner de iner. Ta insanlığın tan yeri ağarıncaya, karanlıklardan aydınlığa çıkıp selam, barış, esenlik, adalet tüm ülkelere, yeryüzüne hakim oluncaya kadar. Evet, 9 çete ve 9 ayetten işte çağımızda bunları anlamalıyız. 9 çete ve 9 ayet ile ilgili söylenenleri Kur'an'dan alıp çağımıza, günümüze, yaşadığımız hayata getirince anlaşılması gerekenler bunlar olmalıdır. Sevgili seyirciler, sizlere 9 çete ve 9 ayetten ne anlamamız gerektiğine dair sözler söyledim. Bir başka programda, bir başka konu üzerinde tekrar birlikte olmak üzere hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalınız.